Hepinize uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Cahil Mühendis kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan Çelik. Bugün sizlerle birlikte Rampage markasının bygame X iki modelini kulaklığının kutu açılışını yapacağız ve ön incelemesini yapacağız. Evet arkadaşlar, kutumuzu ilk kargodan geldiği gibi açacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kutumuz bu şekilde. Rampage markası bygame X iki modeli yedi nokta bir sanal çevresel ses sistemine sahip. Kutusu bu şekilde. Gerçekten kutusu oldukça güzel tasarlanmış. Kargodan gelirken biraz kutumuz hasar görmüş ama muhtemelen içerisindeki kulaklıkta bir problem yoktur. Evet arkadaşlar, arkada kulaklığımızın özelliklerini farklı dillerde göstermekte. Alt tarafta ise Rampage'in kendi sitesi var. Buradan zaten yazılımını indirip kurabiliyorsunuz. Şuradan zaten kulaklığımızı böyle şeffaf bir şekilde görebiliyoruz. Bu da çok güzel olmuş. Almadan önce e, düzgün doğru bir şekilde görmek için. Ön taraftan da bu şekilde görünüyor. elli milimetrelik e, sürücülere sahip. yedi nokta bir e, sanal çevresel ses sistemine sahip. Ayrıca R G B ışıklandırmaya sahip. Kutunun bu tarafında da ayrıca daha detaylı özellikleri görünmekte. Şimdi kutumuzu açmaya başlayalım. Şöyle. Kutumuzun içerisinde kullanma kılavuzu gibi fasafiso şeyler var. Garanti belgesi. Muhtemelen şurada uygulamasını indirmesi için bir barkodumuz var. Diyor ki kullanmak için bilgisayara bağlayın. O kadar. Kutumuzu da atalım. Evet arkadaşlar, kutuda çıkardığımız gibi bu şekilde gördüğünüz gibi şöyle. Kulaklık ilk ele alındığında e, plastik hissi e, gerçekten oldukça kaliteli bir hissi var. Öyle ucuz bir plastik kullanılmamış. Ayrıca arkadaşlar bu pofuduk yerleri e, fazla yıpranacak gibi durmuyor. Normalde bu Rampage markaların bu pofuduk yerleri belli bir zamandan sonra soyulur. Ama bu biraz daha kaliteli bir hissi var. E, deri olduğu için ister istemez uzun süre kullanımda terleme yapacaktır. Ayrıca şurası kafalığı da bu şekilde, bu şekilde kulaklığın bu şekilde olması e, oldukça güzel. Her kafaya rahat bir şekilde oturmasını sağlıyor. Oldukça kaba ama oyuncu kulaklıkların birçoğu böyle. Mikrofon da bu şekilde gördüğünüz gibi şuradan çıkartılmıyor. Mikrofonu her zaman var. Keşke çıkarılsaydı ama bu çok da problem değil. Ayrıca e, kablosu iki nokta bir metre ve gördüğünüz gibi oldukça böyle kalın örgülü bir şekilde Gördüğünüz gibi örgülü, bayağı sağlam görünüyor. Ee, U S B ucundan merak etmek isteyen arkadaşlar bu şekilde. Burası da oldukça sağlam görünüyor. Zaten burada ByGame X iki yazmakta. Gördüğünüz gibi şurada da Rampage yazısı yazıyor. Kulaklığımızın hemen şu altında sadece ses açma arttırma tuşu bulunmakta. Herhangi bir kapat, kapatma açma gibi bir durumu yok. Sesi tamamen kapatıyoruz. Sesi tamamen açıyoruz. O kadar. Başka da üzerinde bir tuş bulunmamakta. Ayrıca R G B ışıklandırması da var ama bunun R G B'sini değiştiremiyoruz. Birazdan zaten bilgisayara takıp, e, deneyeceğiz. R G B ışıklarını göreceksiniz zaten. Evet arkadaşlar, bir de, e, kafama taktıktan sonra, e, nasıl görünüyor onu da bakalım. Evet, oldukça iyi oturmakta. Gerçekten, e, iyi sarmalamakta. Sadece şu alt taraflarda çok az bir açıklık var. O da çok önemli değil. Şimdi biz bilgisayarımıza takıp, e, bir ilk bakışını yapalım. Evet, gördüğünüz gibi açar açmaz R G B ışıkları yandı. Bu R G B ışığı kontrol edemiyoruz ama kendisi bu şekilde yanıp sönmekte. Ayrıca Rampage'in kendi sitesinde, e, uygulamasını indirip, e, equalizer ayarlarını da yapabilirsiniz. E, bu şekilde bir de kafamıza takalım. R G B aydınlatmalar nasıl görünüyor? Gerçekten yani oldukça büyük. Büyük seven, e, eğer büyük kulaklık sevmiyorsanız bunu almayın. Gerçekten çok büyük, oldukça büyük bir, e, kulaklık. Ama onun dışında gerçekten oyuncular için oldukça fiyat performans oranı iyi bir kulaklık. Donanımsal özelliklerine gelecek olursak, e, yüz, hassasiyeti yüz yirmi iki desibel, e, sürücü çapı elli milimetre, yani oldukça güzel bir sürücüsü var, kaliteli bir sürücüsü var. Zaten ses ve bas, e, oldukça iyi deniliyor. Biz daha deneyimlemedik. Zaten isterseniz deneyim videosunu da yayınlayacağız. Denedikten, kullandıktan sonra acaba gerçekten fiyatına göre, e, söyledikleri gibi fiyat performans oranı iyi mi? Ben iyi bekliyorum araştırdığım kadarıyla. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rampage markasının ByGame X iki modeli kulaklığını kutudan çıkardık. İlk bakışını attık. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın.